Osmangazi Belediyesi yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü özel bir yemek ve konserle kutladı.
Kırlarda çiçekler, yasta
Osmangazi Kültür Merkezi'nde düzenlenen programa Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ın yanı sıra C H P yöneticileri, muhtarlar, meclis üyeleri ve Başkan Aydın'ın emekli öğretmen annesi Meral Aydın da geldi. Yüzlerce öğretmenin katıldığı etkinlikte Başkan Aydın öğretmenlere seslendi.
Öğretmenlerimiz hepimiz için hayatımızda unutamadığımız izler bırakan, anlar bırakan ve kaç yaşına gelirsek gelelim de hatıralarımız olan çok güzel insanlar. Osmangazi Belediyesi olarak şu anda beş kreşimizle hizmet ediyoruz. Yakında iki tane daha temel atacağız. Bir tane daha bitmek üzere. Umarım bir dahaki sene eğitim öğretim yılında da on adet kreşimizle buradaki minik kalplere dokunup onlara ilk verilen eğitimde hem Atatürkçülüğü, hem çağdaş eğitimi, hem modern eğitimi temellerini o kreşlerimize vererek hayata hazırlamak istiyoruz.
Osmangazi Halk Eğitim Müdürü Zeynep Törece öğretmenlik mesleğinin önemini vurguladı.
İnsanlara dokunarak, onların e, küçücük e, küçüklükte bir şekil vererek, hamur gibi yoğurarak ve onların hayatlarına farklı bir bakış açısı kazandırarak yapılacağına inanıyorum.